Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 10 Haziran Pazartesi günü boğalar, fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızı siz de görün. Yüreğiniz sanki köpür köpür köpürmüş. Şöyle yüreğiniz de şişmiş ya, bir kaybetme olayınız oldu. Parasal anlamda ya da manevi yönde bir şeyleri kaybettiniz. Yüreğiniz orada birkaç gün içinde şişmiş. İki tane derdiniz var. İki tanesi de üst üste binmiş ama bunları da çözeceksiniz artık. Yani iki tane dert üst üste binmiş. Bunları da çözeceksiniz. Rahat bir nefes aldığınızın farkına varacaksınız. Yola çıkacak 1, 2, 3, 4 erkek geliyor hanenize doğru. Hayattan umduğunuzu bulacaksınız. Ama iki çift söyleyeceksiniz lafı. Birini bekliyorsunuz ya da telefonunu bekliyorsunuz. İki çift lafınız var. Üstünüze atılmış bir şeyler var. Bundan kendinizi aklayacaksınız. Sanki kocaman bir at olmuş. Şaha kalkmış bir at var. Deli gibi çalışmalarınız devam ediyor. Yani burada çalışmalarınız hızlandıkça hızlanacak, hızlandıkça hızlanacak. Nefes alamayabilirsiniz çalışmalarınızda. Elinde tepsilerle size doğru gelen biri var. İki kulağı gözü de sizde olan biri var. Sizden bir cevap bekliyor. Önemli bir cevap vermeniz gerekecek. Pes etmiyorsunuz. Bekleyişiniz hala devam ediyor. Bir konuda pes etmeyeceksiniz. Hala bekleyişiniz devam ediyor burada. Gözleri uzaklara dalıp dalıp giden biri var. T harfinden büyük bir müjdeli bir haber alacaksınız. Eğitimle alakalı bir hayal kırıklığına uğramış birisi var. Sıkmayacaksınız, boğmayacaksınız. Oradan değil, başka bir yerden çok büyük bir kazançları olacak. Bir sınav konusunda iyi geçmese bile başka bir kapınız açılacak sizin.
Sanki böyle gizli bir şey duyacaksınız ama çok şaşıracaksınız. Dönme işinin arkasında başka bir kişiyi mi buldu diye düşünmeye başlamışsınız. Yani başka bir kişiyle mi görüşüyor diye kafanızda bir soru işareti olmuş. Çok parlak, çok böyle ışıklı bir yere doğru gideceksiniz ama burası düğün ya da nişan gibi bir yer olabilir. Kulübe gibi bağlı bahçeli bir yere gidiyorsunuz. Katlamalı bir şekilde üzüntüleri yaşamışsınız. Katlamalı bir şekilde de sevinçler geliyor artık. Oturduğu yerden böyle düşünmüyordur diyorsunuz ama bu annemi, babamı, akrabalarınızdan biri mi sizi böyle sanki çok düşünmeye başlamış. Sevdiğiniz kişiler sanki teker teker yok olup gitmeye başlamış. Dost, akraba ya da uzak olduğunuz için de olabilir. İki tane büyükçe paralarınız gelecek tam bayram sonra. İki tane sevinç gözyaşlarınız var. Hırsınızla bazı şeyleri kazanacaksınız. Artık sizi mutsuzluğa yol açan her şeyi hayatınızdan çıkartacaksınız. Gözlüklü bir kişiyle iyi bir anlaşmalar yapacaksınız. Ya aşk anlaşması ya da iş anlaşması. Dışlanmak size göre değil. Bir yerden ama haneden ama iş yerinden bir yerden bir dışlanmışsınız siz. Derdini paylaşmayan bir erkek yüzü çıktı, genç. Yani sorununu, problemini bir türlü anlayamıyorsunuz sanki. Anlatmıyor da zaten. İki elinden tutmuşsunuz sanki birbirinize destek vererek bazı şeylere, başarılara imza atacaksınız. Bir müjde verecek uzun boylu bir erkek var. Borcu kapattım. Biraz daha parayı biriktirdim. Artık aynı yolda yürüyebiliriz diyecek. Bir erkek yüzü çıkmış. Uzun yüzlü bir erkek yüzü. Yani 30'lu yaşlarda 40'ın başı gibi. Belki de görüntüsü böyle.
İşi gücü rast gitmediği için böyle bir uzaklaşmış bir kişi var. Kendimden ümidim yok ki sana ne verebilirim diye düşünüyor. Açık açık her şeyi konuşmayan biri. Bir geyik çıkmış sanki. Dallandırılacak, budaklandırılacak, ondan sonra muradınıza ereceksiniz. Duyulmuş bir şeyler olacak. Burada umduğunuz bir şey var ama bir türlü adım atmayan da karşınızda bir kişi var. Sürekli çocuklarını öne sürüyor. Yani çocuklarını da al gel diyorsunuz, gelmiyor ama yıllardır da bekleyişiniz devam ediyor. Bilinçli olarak üstünüze gelmeler var burada bir iş yerinde. Çengeli takmış birileri var. Kendiliğinden gitsin istiyorlar size ama sizin gitseniz bile orada başka bir yerde yine iş bulup yolunuza devam edeceksiniz. Fırsatları değerlendireceksiniz. İçinizde artık şüpheler kalmayacak. Yani gelgitli olan kişilerle veya yalan söyleyen kişilerle sizin işiniz olmayacak. Zaten çok fazla gönül yorgunluklarınız var. Saygı oluyorsa aynı yolda yürüyeceksiniz. Ama gelgitli, evi terk etme, sizi ortada bırakma gibi bir şeyler yapıyorsa artık sizin dayanma gücünüz bitmiş. Onları da kaldıracak bir durumda değilsiniz. Böyle bir kıyafetleri toplayıp kapının önüne koyan birisi var. Yani bu sanki bir poşete dolduruluyor sanki kıyafetler. Size özel bir şey böyle sürprizler yaptırılıp gönderilecek gibi. Bir gözünüz kulağınızda, telefonda, kapıda. Bir güç kaybınız var. Bir güç kaybı iş konusunda, moral konusunda ama bunlar da toparlanmayacak şeyler değil.
Böyle bir birbirinizi tembihleyerek bir yola gideceksiniz. O sizi karşınızdaki kişi tembihleyecek. Siz onu tembihleyeceksiniz. O yola beraber dimdik ayakta gitmeniz gerekiyor ve orada anlatacağınız şeyler var. Çünkü sizi karşılayacak kişiler var. Korktuğunuz başınıza gelmeyecek. Korkularınızı yeniyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.